Özetlersek neler yapıldı, neler ne oldu?
Evet. Öncelikle ben e, tüm hemşehrilerime, e, afetten etkilenen, sel afetinden, heyelan afetinden etkilenen tüm hemşehrilerime çok geçmiş olsun dileklerimi buradan sizlerin aracılığıyla bir kez daha iletiyorum. Malumlarınız son kırk günde iki bin yirmi beş yılında aldığımız yağışın totali kadar, toplamı kadar yağış aldık. Bu sadece Alanya'da değil, Antalya'nın genelinde görülen bir durumdu. Ee, tabii e, bu yağışlarla beraber yağışların yaratmış olduğu yer yer taşkınlar, sel durumu ve yine heyelanlar meydana geldi. Son bir hafta içerisinde ilçemizde otuza yakın noktada heyelan gerçekleşti. Yine malumlarınız bu süreç içerisinde en kritik iki tane deremiz ve ırmağımız vardı. Bir tanesi Dim Çayı ve diğeri Oba Çayı'ydı. Bunlarda da yine e, kritik seviyeleri devamlı takip etmek durumunda kaldık. Ve burada vatandaşlarımızın canına, malına en az zarar gelecek şekilde tüm tedbirleri kamu kurumlarımızla beraber anlık bir şekilde süreci takip ederek yapmaya gayret gösterdik. Ee, özellikle Dim Çayı'ndaki, Dim Barajı'ndaki seviyelerin yükselmesiyle beraber orada bir kritik bir aşamayı hep beraber geçirdik ve yaşadık. Ee, biz o seviyeler e, gelmeden önce zaten e, kriz masası olarak kaymakamlıkta aldığımız kararlar gereğince Dim Çayı'nın civarındaki tüm bölgemizde ikamet eden vatandaşlarımızın bodrum katında, zemin katında ve birinci katında ikamet eden vatandaşlarımızı kolluk kuvvetlerimizle, kamu kurumlarımızla beraber tahliye kararını almıştık ve tahliyelerini gerçekleştirmiştik. O anlamda bir can kaybı olmadı. Hiçbir vatandaşımızın canına herhangi bir şey gelmedi. Bu bizim bu süreç içerisindeki en büyük tesellimizdi aslında. Yine e, bu süreç içerisinde bu vatandaşlarımızın mağdur olmaması için de e, kamu misafirhanelerimizde misafir ediyoruz yine e, afetten etkilenen hemşehrilerimizi. Bununla beraber biliyorsunuz Küçük Hasbahçe'de önemli bir e, heyelanımız meydana geldi. Burada yirminin üzerinde vatandaşımız etkilendi. Bunları da yine biz misafirhanelerimizde misafir ediyoruz. E, Ben bu süreçte emeği geçen tüm kamu personellerine, sivil toplum kuruluşlarına çok teşekkür ediyorum. Afetin yaralarını sarmak için herkes seferber oldu. Alanya yediden yetmişe, yaşlısından gencine, kamu personelinden sivil toplum kuruluşlarına varana kadar çok önemli bir çaba sarf ettik. Biliyorsunuz yine geçen hafta Cuma günü okulları tatil etmiştik tedbir amaçlı. Öğrencilerimizin okula giderken bir sıkıntıyla karşı karşıya kalmaması için o da bence yerinde bir karar oldu. Ve öğrencilerimiz de bu süreçte herhangi bir sıkıntı yaşamadan e, süreci devam ettirmiş olduk. Ben tekrar emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Hemşehrilerimize, vatandaşlarımıza da çok geçmiş olsun dileklerimi yineliyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Peki efendim, dün de bayağı bir yoğun e, yağmur aldık.
Var mı sıkıntımız herhangi bir?
Yok, şu anda tabii özellikle e, herhalde Dim Barajı özelinde soruyorsunuz.
İyice. Evet.
Dim Barajı'ndaki şu andaki su seviyesi yüksekliğimiz yüz altmış yedi metre yetmiş bir santim. Biliyorsunuz baraj yüksekliğimiz yüz yetmiş metre. O anlamda bizim şu anda rezervuar alanımıza halen daha yeterli yerimiz var. E, son gelen yağışlarla birlikte en son durumumuz bu şekilde. Yeni bir orada bir taşkın öngörmüyoruz. E, ve buna ilişkin de zaten tüm tedbirleri D S İ Bölge Müdürlüğü, D S İ Şube Müdürlüğü burada aldılar. Ee, onun için şu anda öyle bir risk öngörmüyoruz.
Efendim e, yine aynı durumun yaşanmaması için bir önlem alınacak mı Dimçay'ında? Bildiğimiz kadarıyla bir baka projeniz vardı sanırım.
Evet.
Onu mu hayata geçireceksiniz acaba?
Ee, şöyle, şimdi zaten e, biliyorsunuz Dim Barajı ve devamında Dim Çayı'nın etrafında bir oluşan e, bizde bir turizm destinasyonu vardı. Bu destinasyonun bir taraftan turizm faaliyetlerini yürütürken bir taraftan da doğanın dengesini de gözetmemiz lazım. Yani elbette ki bu şehre değer katan, bu şehrin turizmine fayda sağlayan alanları iyi bir şekilde tasarlamamız lazım. Yani vatandaşımız buradan ekmek yiyor, insanlar istihdam ediliyor ama bir taraftan da doğanın gerçekleri var. Doğanın gerçeklerini bu süreç içerisinde herkes, hepimiz bir kez daha görmüş olduk. Onun için önce lazım. Bölgenin coğrafi yapısı, iklimsel, mevsimsel koşulları hepsi irdelenmeli, masaya yatırılmalı ve burada olabilecek yarın bir gün herhangi yeni bir afetle karşı karşıya kalınmaması için en akılcı, en doğru yöntemin belirlenmesi gerekir. Bunun için zaten bir çalışmaya başlamıştık. Dediğiniz gibi e, Kalkınma Ajansı'na bu bölgede yeni bir tasarımın yapılması, afetlerden etkilenme oranının en aza indirilmesi, imkanlar dahilinde bunu minimum seviyeye çekmek için bir çalışma başlamıştı. Tabii bu süreç bir zaman alıyor. Kalkınma Ajansı'nın hazırlığıyla beraber yaklaşık bu beş altı aylık bir tasarım ve planlama evresini gerektiriyor. Bir anda yapılacak bir planlama değil. Biraz önce söylediğim gibi hem bölgenin iklimini, mevsimini, coğrafi koşullarını hem de biliyorsunuz o bölge aynı zamanda yaban hayatını geliştirme bölgesi, aynı zamanda dere yatağı. Bunların hepsini hesaba katıp en doğru ve akılcıl yöntemle yola devam etmek lazım. Bunun da bir ön hazırlık aşaması oluyor. Onun için biz bu süreci takip edeceğiz. Tüm kurumlarımızla, vatandaşlarımızla, S T K'larımızla e, beraber bu sürecin tasarlanmasında en doğru yöntemi bulmakta ortak akılla hareket ederek inşallah bir daha böyle hem şehir için hem oradaki işletmecilerimiz için hem de hiçbir vatandaşımızın canına halel gelmemesi için en doğru yöntemi ortaya koymaya çalışacağız.
Evet, teşekkür ederim abi.